Çok kötü bu arada onlar.
Başkası geldi. Arkadaşı geldi. Abo 4-5 kişi oldular lan bir anda.
Dedim ben size.
Claim'e girdik 5 kişi oldular. Deniz kaçıyorum. Oha oha.
Ama alırım gökü.
Yarısını atarım gel.
Tamam hadi.
Seti çıkarayım.
Seti çıkarmıyorsun. Neyse.
Kes kes gel.
Tamam. Gel Çeron biri çalar şimdi burada.
Lan.
Bak buraya bak. Deniz. Aha düştü. Kaptı lan. Tamam.
Anında hasarları yapıştırıyorum kanka. Vur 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 vur.
Oy.
Aldım.
Bakın hele bende.
Dur bekle.
Yarattım kafamda farklı bir dünya. Randuman duman dumanla pansuman. Gece yarısı telefon can sudan. Kafamda tonla aldı beni dırdıra. Bebeğim işler yoğun yapmaz sura. Koştum hep son sürat ama gördüklerimiz boştular. Hater yorumda ama finalde Batu hepsine tek tek koydu bak. Ring ring ring. Gece telefonda hızlı olmak.
Tamam
Atladı biri, atladı biri. Öleceğim ama.
Çıktım ben.
Gece telefonda hızlı olmak ya da paket olmak. Ring ring ring. Gece telefonda biliyorlar ondan gözleri burada.
Geliyorum vallahi atmaya.
Attım birini. Attım birini.
Tamam geliyorum o zaman.
Emir at şunu.
Emir at sen de Lennox'u.
Tamam bu da arındırmalı.
O R2'ydi kanka aynen. Kestim hatta bunu.
Dur dur bunu acı.
Öldü.
Tamam.
Çocuk burada, arkadaşı burada. Ben arkadaşıylayım. Çocuk hit atamıyor.
Söylüyorum.
Tamam. Geldim. Geldim.
Dur buraya nasıl gireceğim?
Tamam öleceğim.
Aç şurayı.
Öldüm.
Kesiyoruz.
Evet. Arın kanka arın.
Öldü bu. Öldü bu.
Tamam helal dal ona.
Öldü.
Evet.